Eski bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bugün sizinle birlikte EFC 25 oynayacağız. Önce bir odama geleyim. Açtı. Açtı. Arkadaşlar, annem bir şey söylüyordu da. Ama bir şey. Neyse, biz oyunumuza bakalım. Arkadaşlar, böyle birisi benimle vs atmak isterse oynayabilir. Arkadaşlık isteğimi kabul edebilir. Ve derler. Sensiz size kadromu göstereyim. Nasıl? Al. Şu James'i de şuraya sok. Ve artık Dybala oyunda değil. Gücü yükselttiğiniz mecbur oyuncu yok. Diyor aslında bir tane David Beckham'ım var. Nasıl ya diyeceksiniz sonra siz. Beckham günlüklerinden çok Beckham çıktı bana. 3 tane Beckham çıktı. Bir tanesi iki tanesiyle birleştirdim. O böyle oldu. Bakın, Beckham günlüğe başladı. Beckham sana ve normal modda tüm ödülleri topla diyor. Şurada açamadım. Arkadaşlar, yine hangisini oynayayım? İsteyenler ve zaten bir Team of the Year'e geliyorum. Yani yılın takımı. Türkçesi.
Bir tane 100.000 jeton ne ya? Oynatmıyorum, sadece inceliyorum. Günlük ödüler sadece 91 maaşlarını veriyor. Defense Team. Bu Türkçesi mansiyon listesi. Bakın. Benim yaptığım maksimum kadro. Arkadaşlar bu bir aslında gerçek kadrom. Daha önce yanlışlıkla hesabımı sildiğim için bu hesaba geri dönemiyorum. Hoşçakalın, ödülle bu izlediğiniz oyuncu kartı ve bir tane Marciano. Bir tane Marciano kime yetecek ya? Tamam, ana bölüm geldik. Koncoluna geldik. Şundan 0 tane var. Reklam izlemeyeceğim. Hı? Bunların hepsi parayla. Aa, bu ne? Kaç saniye yapmam gerek? 10, 20, 30, 40, 50, 60 tane biriktirmem gerek. Adaycıya girmişim. Hepinizle birlikte oynayacağım abonelerim. Abone olmayanlar like atıp abone olabilir. Arkadaşlar yakında katıl butonu da gelecekmiş. YouTube bana mesaj attı. Kırmızı kodla. Böyle oynayacaksınız ki benim gibi güzel oynayın. Tamam, burada ödülümüzü de aldık.
Ve şimdi gelelim şunlardan birine. Şu B'yi açalım diyeceğim de 100 istiyor. Abi, ben bunu nasıl açtım? Şu bakalım şu kaç istiyor. Bu da 120'ymiş. Sudaki 102, 105 ve 100 ve 105 eurosu var. Yuh. Ben bak, ben şu kadarını aldım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 taneymiş. 8, 20, 22, 24, 26, 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şu sadece 15 tane kalmış. 15'ini de yap. 15'ini de yaparsam kendim sanki oyunu kazanacağım. Evet. Şunları da alayım. Şunları da alayım. Bir tane görev kaldı. Onun için bunu açmam gerek. Şuradan da bir tane 500 cevher geldi. Bunu da alalım. Bakalım kaç cevherim olmuş. 1489. Azıcık daha cevher biriktirirsem alıyorum. Bakın şunu. 2500'lük cevheri. Ama paketi. Şu 500'lükten 3 tane açıyorum. 2500 yapamıyorum çünkü iki birlikte yapacağım. 14 tane geldi. Joselu kupaları sonrası kalanları bunlar. Şu Joselu ne ya? Uluslararası diyor. Şu bakın. Şuraya çekeyim. Efendim? Niye?